Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim Allah. Rabbim Allah. Rehberim Kur'an. Rehberim Kur'an. Örneğim Resulullah'tır. Örneğim Resulullah'tır. Davam. Davam. İnsanları kula kulluktan kurtarmak. İnsanları kula kulluktan kurtarmak. Yalnız Allah'a kul yapmaktır. Yalnız Allah'a kul yapmaktır. Hedefim. Hedefim. Ümmeti uyandırmak. Ümmeti uyandırmak. İslam medeniyeti kurmaktır. İslam medeniyeti kurmaktır. İzzeti imanda. İzzeti imanda. Kuvveti cemaatte. Kuvveti cemaatte. Rahmeti itaatte gören. Rahmeti itaatte gören. Öncü nesil olmaktır. Öncü nesil olmaktır.
Ey Rabbim!
Ey Rabbim!
Davama!
Davama!
Davamın büyüklerine!
Davamın büyüklerine!
Ve kardeşlerime sadık kalacağıma!
Ve kardeşlerime sadık kalacağıma!
Tüm müminleri!
Tüm müminleri!
Kardeşim olarak göreceğime!
Kardeşim olarak göreceğime!
Tüm dünyada senin hakimiyetini sağlayıp!
Tüm dünyada senin hakimiyetini sağlayıp!
İslam medeniyeti kuruluncaya kadar!
İslam medeniyeti kuruluncaya kadar!
Mücadeleden ayrılmayacağıma!
Mücadeleden ayrılmayacağıma!
Söz veririm!
Söz veririm!
Hayatım İslam'a fedadır!
Hayatım İslam'a fedadır!
İstikbal İslam'ındır!
İstikbal İslam'ındır! İstikbal İslam'ındır! İstikbal İslam'ındır!